Herkese günaydın. Bugün sizlere böbrek kistlerinden bahsetmek istiyorum. Halk arasında böbrek kistleri denince genelde bir korku ve kaygı e, uyandırıyor bu. Fakat böbrek kistlerinin birçoğu iyi huyludur. Böbrek kistleri basit kistler ve komplike kistler olarak ayrılmaktadır. Biz basit kistleri genellikle e, takip ederiz ama kötü huylu olduğundan değil. Basit kistler büyüyünce ağrı yapabilir ve çevre organlara baskı yapabilir. Bundan dolayı da çeşitli semptomlara sebep olabilir. O zaman bu kisti çıkartıyoruz. Ancak komplike kistler içerisinde katı parçacıklar ve duvarlarında kalsifikasyon dediğimiz kireçlenmeler oluşturabilir ve maligniteye yani kötü huylu böbrek kanserlerine dönüşebilir. O yüzden görüntüleme yöntemlerinde genellikle rastlantısal olarak görülen bu kistleri eğer komplike kist şeklinde bize tanımlanmışsa bu kistleri takip ederiz ve bazı durumlarda da genelde